Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Mobizen uygulamasını indireceğiz. Oradan video çekip YouTube'a atabilirsiniz. Şimdi şöyle Play Store'ya giriyoruz. Biraz sesim şeyi çıkabilir. Sakız çiğniyorum. Ay, sakız çiğniyorum diyorum. Hastayım. Onun için. Mobizen ekran kaydediciye giriyoruz. Buradan çıkıyor zaten böyle. Buradan böyle yükleyip kullanabilirsiniz. Böyle Mobizen'e girdiğinizde buradan video çektiğinizde buradan böyle görebilirsiniz. Burada görüntüler var. Şöyle. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın. Oyunsuz kalmayın.